Merhabalar arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle dünyanın en ilginç 10 melez hayvanını inceleyeceğiz. İyi seyirler. Bu hayvanımızın adı Zonkey. Eşek ve zebranın çiftleşmesinden meydana gelen 10 melez hayvandan bir tanesi. Evet arkadaşlar, bu hayvanımızın adı Growler ayısı. Boz ayı ve kutup ayısından meydana gelen bir çeşit melez. Bu hayvanımızın adı Liger. Erkek aslan ve dişi kaplandan meydana gelen bir çeşit melez hayvan. Bu hayvanımızın adı Wolpin. Katil balina ve şişe ağızlı yunusların çiftleşmesinden meydana gelen bir tür melez hayvan. Bu hayvanımızın adı Savannah kedisi. Yabani kedi ve evcil kedilerden meydana gelen bir tür melez hayvan. Sıradaki hayvanımızın adı Beefalo. Buffalo gibi bir şey. Evcil sığır ve Amerikan bizonundan meydana gelen bir tür melez hayvan. Bu hayvanımızın adı Kama. Deve ve lamanın çiftleşmesiyle meydana gelen bir tür melez hayvan. Bu hayvanımızın adı koyun keçileri. Koyun ve keçiden meydana gelen, genellikle ölü doğar, sağlıklı yavru oluşması çok nadir olan bir melez hayvan türü. Sıradaki hayvanımız dişi at ve erkek eşeğin çiftleşmesiyle meydana gelen bir melez hayvan. Adı da mule. Sıradaki ve son olan hayvanımız leopon. Leopar ve aslanın çiftleşmesiyle meydana gelen bir tür melez yaratık. Değil de hayvan.